Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Malatya Milletvekili Sayın Veli Ağbaba. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekili, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bugün yirmi dört Ocak iki bin yirmi depreminin yıl dönümü. Hem depremde ölenleri hem de e, hayatını kaybedenleri rahmetle anıyorum. Yaralananlara acil şifalar tekrar diliyorum. Bir konuyu da tekrar burada gündeme getirmek istiyorum. Biliyorsunuz hemen dört yıl ardından iki bin yirmi üç yılının altı Şubat'ında e, Maraş, e, Maraş'ta ilgilendiren, e, Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren büyük, büyük, bir büyük depremi hep beraber yaşadık. Aslında bu deprem özellikle bizim Malatya açısından dört yıl önce iki bin altı Şubat yirmi dört Ocak'ta sinyallerini vermişti. Maalesef ders çıkarılmadı. yirmi dört Ocak depreminde Malatya'da ağır hasardan hafif hasara çevrilen onlarca bina yıkıldı ve bu yıkılan binaların içerisinde yüzlerce insan katledildi. Yine bunların bu binalara, ağır hasarlı binaları hafif hasara çevirenlerin maalesef hesabı sorulamadı. Hala Malatya'da binlerce ev yıkıldı. Şehir adeta tarlaya dönüşmüş durumda. Ama bir tane yerel yöneticisi, yönetici, bir tane bu ağır hasarlı binalara hafif hasar veren bir tek yetkili yargılanabilmiş değil. Biz bu işlerin hesabını sormadığımız sürece, bedel ödetilmediği sürece bu acıları yaşayacağız ve sadece taziye dilemekten de başka bir şey yapmayacağız. Malatya'nın yaşamış olduğu, aslında depremde yaşamış olduğumuz bu acı yıkımın sebebi bu, bu işi bu hale getiren iktidardır. Onu belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz gündemimiz aylardan beri emekliye yapılacak zam. Dün akşam apar topar seçim teşvik zammı olarak yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşe yükseltildi. Aslında bunun bir yalan olduğunu biraz sonra ortaya koyacağız. En düşük emekli maaşı hala on bin lira. En alt gelir grubunda emekliler sadece yüzde otuz üç zam alacak. Bir emekli bana yazmış dün akşam, vekilim zamdan önce on bin T L maaş alacaktım. Zamdan sonra yine on bin T L maaş alacağım diyor. Bu zam nerede diyor. Siz emekliye üç mü yapsak beş mi yapsak diye tartışırken yılbaşından bugüne maalesef iğneden ipliğe zam geldi. Çaya yüzde otuz beş, şekere yüzde on iki, kahveye yüzde yirmi beş, mutfak tüpüne kırk beş T L zam geldi. Köprüye, motorlu taşıt vergisine, benzine, her şeye zam geldi. Maalesef emeklinin zammı cebine girmeden erimiş durumda. Şimdi yeni bir iş kolu açtınız sayenizde, yeni bir iş kolu açıldı birkaç yıldan beri. Etiket değiştirici diye marketlerde etiket, etiket değiştiren insanlar var. Yeni bir iş kolu açılmış durumda. Maalesef Türkiye'nin yaşamış olduğu durum bu. Şimdi Seçimden bu yana hem iktidar partisi hem iktidar partisi küçük ortağı emeklilerle ilgili çeşitli vaatlerde bulunuyorlar. dokuz aydır hepimiz, hepsi herkesin ağzından söz çıkıyor. Emekli zammı için çalışıyoruz, emekli, emekliye zam yapacağız diye. Ama maalesef dokuz aydan beri gele gele iki bin beş yüz T L bir zam geldi. Sadece iki bin beş yüz T L zam geldi. iki bin beş yüz T L'nin ne anlamı var? Bunu da sizin vicdanlarınıza bırakıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, anket yapılıyor. Ankete göre zam yapılıyor aslında. Biliyorsunuz beş, yüzde beş olmadı on ilave zam yapalım dedi. Yine ankete bakılarak yapıldı. Bugün bu zamın sebebi bir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi. İki, emeklerin ses yükseltmesi. Buradan söyleyelim, hem emeklilere bir çağrı yapalım. En düşük emekli maaşı asgari ücret oluncaya kadar emekliler sesinizi yükseltin ve bu iktidar sizin sesinizi duysun. Bunların seç, tuzu kuru ama seçime iki ay var. Eğer siz sesinizi yükseltirseniz bilin ki anketleri görürlerse bunlar en düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine çıkarırlar. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak en düşük emekli maaşı asgari ücret oluncaya kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, bir video dinleteceğim ben size.
Kaldırarak, mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız.
Ses geliyor mu?
Küçük esnaflarımızın prim ödeme gün sayısını S K K'lılarla eşitleyerek yedi bin iki yüz güne indiriyoruz.
Sayın Milletvekilim, Sayın Ağbaba,
Tamam.
Tüm memurlarımızın üç bin
sizin konuşmanız lazım. Dinleme müsaade
Tamam. Hemen bitiriyorum başkanım.
altı yüz ek gösterge hakkından yararlanabilmesini
edilmiyor. Buyur Ağbaba, sen
Tamam.
sağlayacağız.
söylersin.
Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar, bu videoda Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim öncesi vaatleri var. Ne diyor? Mülakatı kaldıracağız diyor. Mülakat kalktı mı kalkmadı. Arkadaşlar, bu fakir fukara çocuklar arasında ayrım yapmak siyasi ahlaksızlıktır. AK Parti, şunu söyleyelim, hakkını verelim. İktidar fakir fukara konusunda ayrım yapmıyor. AK Parti'ye oy veren fakir fukaranın çocuğunu da işe almıyor. C H P'ye oy veren fakir fukaranın da çocuğunu işe almıyor. Kim alıyor? Daha üst düzeyde il başkanlarının, milletvekillerinin çocuklarını işe alıyor. Mülakat kaldırılmadığı sürece bu maalesef Türkiye'deki adalet sağlanamaz. Gençler arasında, üniversite okuyan arasında büyük bir ayrımcılık var. Burada burada söyleyelim. Her üç gençten ikisi işsiz durumda iş arıyor ve birçok gencin de gözü dışarıda. Yine burada ne diyordu? Emekliyi enflasyona ezdirmeyeceğiz. Bağkurlara esnaf prim gün sayısı dokuz binden yedi bin iki yüze indireceğiz diyordu. Buradan esnaflara bir çağrı yapıyorum. Size söz verdi bu iktidar. dokuz binden yedi bin iki yüze düşüreceğiz dedi, düşürmedi. Stajyerler ve çırak sayılmayanlara buradan çağrı yapıyorum. Sizi mağdur eden buradaki iktidar ve onun ortağı otuz bir Mart seçimlerde bunlardan hesabını sorun. Yine taşerondan kadroya geçmeyenleri kadroya alacağız dedi, almadılar. Yine biraz önce dinlediniz, tüm memurlara üç bin altı yüz ek gösterge vereceğiz dediler, vermediler. Ev hanımlarına destek, ev hanımlarına devlet destekli sigorta yapacağız dediler. dokuz ay geçti, yapılan bir şey yok. Şimdi size bir şey soracağım. Gidiyorsunuz bir daire alıyorsunuz müteahhitten. İki oda, bir salon, balkonu var, tuvaleti var. Evi teslim ederken balkon yok ya da oda yok. Sizin de durumunuz bu. Vaat etmişsiniz, vaatlerin hiçbiri yok. Eğer bir, bunun ismine ne diye, diyebiliriz? Siyasi üçkağıt, siyasi dolandırıcılık. Eğer siyasi dolandırıcılığın bir cezası olsa vallahi dünyanın cezasını yerdiniz, hapisten çıkamazdınız. Ama maalesef siyasi dolandırıcılığın cezası yok. Buradan tekrar çağrı yapayım. Dolandırdığınız insanları, insanları otuz bir Mart'ta siyaseten bu dolandırıcılığa cevap vermenizi sizden beklediğimizi söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bir de iktidarın yaratmış olduğu bir kurum var ki TÜİK mucize yaratıyor. Bugün bu kadar hayat pahalılığının olduğu dönemde enflasyon rakamlarını düşürerek müthiş işler yapıyor. altmış dört nokta yetmiş yedi enflasyon açıklanıyor. ENAG'a göre yüzde yüz yirmi yedi, çaya bir yılda yüzde yüz on üç zam geliyor. Ete bir yılda yüzde yüz yirmi altı zam geliyor. Benzine yüzde yüz, konut fiyatlarına yüzde yüz on dokuz, kiralar yüzde otuz altı, yüz otuz altı, benzin, mazot yirmi liraydı kırk lira olmuş. iki bin yirmi üçte dolar on sekiz lira, şimdi otuz lira. Çeyrek altın iki bin yirmi üçte bin sekiz yüz lira, şimdi üç bin beş yüz lira. Değerli arkadaşlar, zam dediğin emekliye verdiğin iki kuruşla olmaz. Zam dediğin gıdaya yapılan zam gibi olur. Zam dediğin trafik sigortasına yaptığın yüzde dört yüz zam gibi olur. Zam dediğin cep telefonuna harcına yapılan yüzde dört yüz yirmi altı zam gibi olur. Zam dediğin kamuda huzur hakkına yapılan yüzde altı yüz seksen altı zam gibi olur. Zam dediğin kendine yaptığın yüzde seksen beş zam gibi olur. Yüzde yüzden fazla artmayan hiçbir şey kalmadı. Siz bize yıllık enflasyon yüzde altmış dört diye yutturuyorsunuz. Yalan makinesi TÜİK bile hissedilen bir enflasyon, hissedilen enflasyon diye bir şey söyledi, bir tabir söyledi. Yüzde yüz yirmi dokuzmuş hissedilen enflasyon. Hani bir hissedilen sıcaklık vardı ya, hissedilen deprem, bir de hissedilen enflasyonu sayenizde duymuş olduk. Maalesef seksen dört milyonu aptal yerine koyan bir iktidarla karşı karşıyayız. Yine birkaç rakam da sizlerle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Son beş yılda iki bin on dokuz iki bin yirmi üç arasında ülke genelinde kiralarda yüzde beş yüz seksen üç, yani altı kat artmış durumda. Mersin'de dokuz kat, Muğla'da on kat, Ankara'da sekiz kat, İstanbul'da yedi kat artmış. Benim seçim bölgem Malatya'da on beş bin lirayı bulmuş durumda kiralar. Maalesef bir emeklinin Emekli bir aylık kira maaşıyla kira ödemesi mümkün değil. Ankara'da ev kiralamak için iki emekli aylığı, İstanbul'da oturmak için üç emekli aylığı para lazım. Emeklinin maalesef sayenizde besleniyorsa yatamıyor, yatıyorsa giyinemiyor. Değerli arkadaşlar, şurada bir resim var, burada bir resim var bakın. Bu sizin sayenizde gerçekleşen bir resim. Bu son dönemde olan resim ikinci el eşyaların, ikinci el ayakkabıların, ikinci el paltoların saçı, satıldığı pazar burası. Türkiye'nin her yanında en çok açılan iş yerleri bunlar. Maalesef emekliler artık ikinci el gömlek alıyor, ikinci el ayakkabı alıyor, ikinci el palto alıyor. Hatta daha acı bir şeyi söyleyeyim ki değerli arkadaşlar, emekliler komşusunun, ölen komşusunun eşyasını giymek için bekliyor durumda. Bunu da emekliyi de bu duruma getiren sizsiniz. Emekli herhalde Türkiye tarihi boyunca bu kadar açlık sınırının altında yaşamamıştı. Bir de değerli arkadaşlar, bir de bir saray harcaması var ki onları da görmek lazım. Maalesef saray bu yıl günde otuz üç nokta altı milyon lira harcayacak. Saatte bir nokta dört milyon, dakikada yirmi üç bin lira harcayacak. Dakikada iki buçuk emekli maaşı harcıyor emek saray ama insanlar ölmeye devam ediyor. on altı milyon dul ve yetimin çok büyük bir kısmı düşük emekli maaşı alıyor değerli arkadaşlar. Hatta dul yetimler hisse oranına göre da, daha da azalıyor. Dün evimden çıkarken yetmiş yaşında bir teyzeyle karşılaştım. Yolumu kesti, dedi ki ben beş bin lira maaş alıyorum. yetmiş yaşında hala bu yaşımda evde temizliğe gidiyorum dedi. Bu düzeni yaratan da yetmiş yaşındaki kadına da çalıştıran da sizin düzeniniz, bu düzeniniz bassın diyoruz. Değerli arkadaşlar, bir yetim varsa beş, eş beş bin lira, çocuk iki bin beş yüz alacak. Tek dul eş varsa yedi bin beş yüz lira maaş alacak. Hele hele bu dul yetimin yaşaması mümkün değil. Bakın değerli arkadaşlar, maalesef emekli maaşlarını en düşük emeklide eşitleyeceksiniz bu zamlarla beraber. Türkiye'nin, Türkiye'deki çalışan kesimlerin sorunları çok büyük ama emeklilerin durumu çok daha büyük ve bu maalesef yıldan yıla kötü olmaya devam ediyor. iki bin ikiden, hani hep övünüyorsunuz ya, iki bin ikiden bugüne kadar emekli aylıklarını telafi edilmez kayıplara uğradı. En düşük maaş iki bin ikide iki yüz kırk T L iken asgari ücret yüz seksen dört T L'ymiş. Yani en düşük emekli, emekli maaşı asgari ücretin bir buçuk katıymış. Değerli arkadaşlar, bir emeklinin maaşı, bir emeklinin maaşı iki bin ikide sekiz nokta dokuz altın ederken bakın sekiz nokta dokuz altın ederken, yani dokuz tane çeyrek altın, altın ederken şu anda iki buçuk çeyrek altın ediyor.
Maalesef emeklinin cebinden tam tamına değerli arkadaşlar altı altın çalmış durumdasınız. Emekli altı altın eksik almaya devam ediyor. Düşünün, eğer bu, bu çeyrek altına göre emekli maaşı hesaplanmış olsaydı bugün emekli maaşı otuz bir bin iki yüz otuz dokuz T L olacaktı. Bu rakamlar sizin rakamlarınız. Onu da belirtmek istiyorum. İktidar maalesef emeklinin cebinden her ay altı altın çalmaya devam ediyor. Bunu da söyleyelim. Değerli arkadaşlar, tekrar söylemekte fayda var. Emekli maaşlarında maaşlar eskiden gayri safi yıllık hasıla artışından payı yüzde yüz olarak hesaplanıyordu. Sayenizde yüzde otuza düşürüldü. Bir ucube şey daha var. Aylık bağlama oranları iki bin ikide yüzde yetmişlerdeydi. Şu an yüzde yirmi sekizlere düştü. Emekli aylık artışlar re-, resmi enflasyona hapsedildi ve emekli büyümeden pay verilmedi. Tersine paylar gitgide daha da azalmaya devam ediyor. Rakamlara bakarsak emekliler nasıl bir mucize, mucize imza attıklarını da görürüz. Türk İş'in açıkladığı rakamlara göre bir kişinin açlık sınırı on dört bin dört yüz otuz bir lira, en düşük emekli aylığı on bin lira. Açlık sınırının maalesef üçte ikisi. Bir de bir emekli maaşıyla iki üç kişilik ailenin geçimini düşünün ki bu bir büyük mucize. Nisan ayında yedi bin beş yüz lirayla emekli maaşıyla altmış bir kilo peynir alınırken şu anda otuz kilo peynir alınabiliyor. Nisan ayında yirmi dokuz kilo et alınabiliyordu. Bugün on iki kilo et, et alınabiliyor. Nisan ayında emekli maaşıyla yüz elli sekiz kilo nohut alınırken bugün altmış beş kilo nohut alınabiliyor. Bir de hep bizi kıskanan Avrupa ile kıyaslayalım emekli maaşlarını. Almanya'da ortalama emekli maaşı bin dört yüz euro, Hollanda'da bin dört yüz otuz euro, İtalya'da bin üç yüz elli dokuz euro, Türkiye'de bir emekli sadece üç yüz euro maaş alıyor. Değerli arkadaşlar, bakın tekrar söyleyelim, Almanya'da bin dört yüz euro, Türkiye'de üç yüz euro. Türkiye'deki emeklinin durumunu bu rakamdan bakarsak daha net anlayabiliriz. Bizi kıskanan Avrupa emeklisine bizim beş katımız maaş ödüyor. Ayrıca Avrupa emeklilerine kira, yakacak yardımı, hatta kedi, köpek yardımı ve vergi desteği veriyor. Maalesef Avrupalı'nın kedisine gösterdiği saygıyı biz emeklimize göstermiyoruz. Biraz önce söyledim değerli arkadaşlar. Bakın emekli maaşıyla, emek, bu aldığımız emekli maaşıyla hiçbir şey alamazsınız. Bir, bu on bin lira emekli maaşıyla maaşı sizin aldığınız gömleğe yetmez, ayakkabınızın bir tekine yetmez. Zaten takım elbisenizle karşılaştırmak mümkün değil. İkinci el ayakkabıyı ceket almak için bile hesap yapan, maalesef kırk kez düşünen bir emekli kesimiyle karşı karşıyayız. Emekli sadece aldığı maaşla değil, bir de harcamalara da bakmak lazım. Eskiden emekli eczaneye giderdi, ilaçlarını alırdı. Emekli yüzde on ve çalışan yüzde yirmi katılım payı öderdi. Hele hele raporlu hastalığı varsa hiç para ödemeden çıkardı.
Şimdi hastaneye gidiyor, o da randevu alabilirse gidiyor. Bir muayene oluyor, maaştan sekiz lira muayene parası. Üniversite hastanesine giderse on beş lira. Eczaneye gidiyor, ilaç alıyor, maaştan ilaç katılım payı yüzde on kesiliyor. İlacını alacaksan fiyat farkı ödeyeceksin diyorlar. Her ilaçtan fiyat farkı çıkıyor. Raporlu ilaçlar için bile fark ödenmeye devam ediyor. Reçetenin yaprağına, ilacın her kalemine, hastaneye, muayene için ayrı ayrı hepsine para ödeniyor. Zaten bu insanlar ne maaş alıyor ki bir de muayene ilaç parası alsın. Maalesef emekli hele hele karı koca aynı ayda hastalanıyorsa durumu daha vahim. Emekli hastalansa bile hastaneye gidemiyor. Bir de değerli arkadaşlar, seksen dört milyon içinde on altı milyon, yani nüfusun beşte biri emekli var. Peki emekli maaşları bütçeye yük oluyor diyorsunuz ya. Emekliler gayri safi yıllık hasıladan ne kadar alıyorlar onu da biliyor musunuz? Yüzde dört buçuğunu, yüzde yirmisini alması gereken emekli sadece yüzde dört buçuk pay alabiliyor. Bu emeklilerin aldığı paranın toplamının üç katını da başkaları yemeye devam ediyor. Kimlerin yediğini de sizler biliyorsunuz. Yine bir çarpıcı rakam vermek istiyorum değerli arkadaşlar. Türkiye'de devlete ait huzur evlerinde on dört bin beş yüz otuz beş, özel huzur evlerinde on dört bin dört yüz altmış yedi olmak üzere toplam yirmi altı kişi, yirmi altı bin kişi barınıyor. Ama son dönemde huzur evlerine başvuran kişi sayısı elli kata yakın artmış durumda. Bu da Türkiye'deki Türkiye'deki değerli arkadaşlar sosyal durumu göstermekte. Bizim kültürümüzde biliyorsunuz huzur evi yok. Avrupa'daki gibi huzur evine yatalım diye başvurulmaz. Aile sahip çıkar, ev, evler birleştirir ama gelinen noktada bu artış emeklinin barınma ve geçim sorununun vehametini de göstermekte. Geçen sene dört buçuk milyon hane sosyal yardım alırdı. Her sene artmaya devam ediyor. Bu yıl bütçenin yüzde on bir buçuk, on bir nokta üçünü yani bir nokta üç trilyon liralık faiz geliri alan rantiyerlere gidiyor. Cumhurbaşkanı arabalarına, koruma giderlerine, maaşa ayrılan milyarlar var. Yeni alacağınız iki bin dokuz yüz araç var. Maalesef üç beş maaşlı bürokratlar, eski vekiller, dolar garantili faiz ödemeleri ve var ama emekliye maalesef pay yok. Buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Mutlaka emekli maaşları, en düşük emekli maaşları asgari ücrete yükseltilmelidir. Bir de işsizlik sigortası kanunu içeren, değiş, içeren maddelerde de birkaç söz etmek istiyorum. İşsizlik sigortası fonu kaps-, konu kapsamında özel sektör işverenlere yani işçi istihdamı sağlaması koşuluyla sigorta prim desteğinin süresi iki bin yirmi üçte bitmişti. Bu süre otuz bir on iki iki bin yirmi beşe kadar uzatılıyor. İşverene teşvik, teşvik hele her gün yüzlerce iş yerinin kapandığı deprem gibi on bir ili etkileyen bir afetin yaşandığı bir ortamda böyle bir derin ekonomik krizde yapılması gereken bir iştir. Onu söyleyelim. Ancak burada önemli bir önemli bir ancak var. Yeni istihdam sağlanmasına yönelik bir teşvikin işsizlik fonundan karşılanması fonun amaçlarına aykırı bir durumdur. Bunu belirtmek istiyoruz.
İşsizlik fonunda biriken para işçinin alın terinin parasıdır. Siz bunu daha da önce başka kaynaklara aktardınız. Uzun yıllardır işvereni destek için yağma fonu haline gelmiş durumda. Resmi işsiz rakamının yüzde sekiz nokta sekiz olduğu, gerçek işsizliğin bunu tam iki katından fazla olduğu bir ülkede işsizliğin finansmanı için kullanacak bu parayı işverene destek için kullanılamaz. Daha önce kamu bankalarını, ban-, kamu bankalarının finansmanı için kullanıldı. Verdiğiniz dolar garantilerinden aktarın, affettiğiniz trilyonluk vergilerden aktarın ama bu işçinin alın terinden, alın terindeki paraya dokunmayın. Cumhurbaşkanı harcamalarından aktarın. İşsizlik sigortası fonuna yararlanmak için koşullar çok ağır. İşsizler büyük bir kısmı bu fondan yararlanamıyor. İş, işçilerin hemen hepsi fondan yararlanamazken fonun işverenlere teşvik için kullanılması tam adıyla bir yağmacılıktır. iki bin yirmi üçte bir milyon altı yüz on altı bin kişi işsizlik ödeneğine başvurmuş. Yani geçtiğimiz yıl bir milyon altı yüz on altı bin kişi işten çıkarılmış. Son TÜİK verilerine göre üç milyon yüz on altı bin işsiz var. Bu işsizlerden sadece yedi yüz kırk üç bin kişi işsizlik maaşı alabilmiş. Yani işsiz kalanlardan sadece dört kişiden biri işsizlik maaşı alabilmiş. iki bin yirmi üç yılında yirmi bir milyar altı yüz yetmiş üç milyon işsizlik maaşı ödenmiş. İşverene teşvik ve ödemeler ise tam otuz dokuz milyar. Bakın, işçiye ödenen para yirmi bir milyar, işverene ödenen para otuz dokuz milyar. İşbaşı eğitim programlarına işverene, işverene verilen para otuz sekiz milyar. Aktif iş gücü programı adı altında on üç milyar. Yani patrona top, toplam doksan bir milyon, doksan bir milyar ödenmiş. İşçiye yirmi bir milyar ödenmiş. Bir kez daha söylüyorum. Pat-,
Buyurun, buyurun.
patrona, değerli arkadaşlar, patrona doksan bir milyar ödenmiş işsizlik fonundan, işçiye yirmi bir milyar ödenmiş durumda. Bunların mutlaka bakın işçi desteklenmeli, işveren desteklenmeli, esnaf desteklenmeli ama amaç dışı kullanılmamalı. Sö-, sözlerime son verirken deprem bölgesindeki esnafın, işverenin desteklenmesiyle ilgili birkaç şey de söylemek istiyorum. Maalesef deprem bölgesindeki hem fabrikalardan vasıflı insanlar kaçmakta hem de esnaf işçi bulamak, bulamamakta. Dolayısıyla özellikle Malatya gibi deprem yaşamış illerde organize sanayi bölgesindeki fabrikalar desteklenmeli. Maalesef vasıflı işçiler kaynakçıda usta başına kimse kalmamış durumda. Bunu ifade etmek istiyorum. Ayrıca hala esnafımızın temel sorunları devam ediyor. Bağkur primi gibi, vergi gibi, elektrik gibi bunların da mutlaka ertelenmesi gerekiyor. Ben kanunun hayırlı olmasını diliyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.